Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün ise arkadaşlar size 2-1 skor kod şikesini vereceğim. 2-1 nasıl bulabilirsiniz, nasıl bulacaksınız? Bunlardan anlatacağım size, bahsedeceğim. %100 olarak gelir. Burada size 4 adet kod vereceğim. 4 adet kodu bulduğunuz zaman 2-1 skorunu rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ya da karşılıklı gol var. Ya da 2.5 üst bahsini de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. Ukrayna maçından skor kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Skor kısmına girdikten sonra şu an size verecek olduğum 4 adet rakam var. 4 adet rakamı burada gördüğünüz takdirde arkadaşlar 2-1 skorunu rahat bir şekilde takım analizini yaparsınız. Ev sahibi ya da deplasman çok rahat bir şekilde 2-1 skorunu oynayabilirsiniz. Göreceğiniz 4 adet rakamı söylüyorum arkadaşlar. 0 olacak, 1 olacak, 8 olacak ve 3 olacak arkadaşlar. Bu 4 rakamı göreceksiniz. Bu 4 rakamı gördüğünüz takdirde 2-1 skorunu rahatlıkla takım analizini yaparak ev sahibi ya da deplasman olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kodları tekrar söylerim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 180 kodunu göreceksiniz ve 3 kodunu göreceksiniz. Burada 180'in anlamı çok farklı bir şeydir. Onu size anlatmayacağım şu an. 3'ün anlamı ise arkadaşlar 2-1 anlamına gelir. 180 ve 3'ü gördüğünüz zaman burada 2'yi baz almıyoruz. 4 rakam. Görmeniz gereken sadece 4 rakam var. 180 diye hesaplıyoruz burayı. 1, 8, 0. 3'ün anlamı zaten arkadaşlar 2, 1'dir. Yani 0, 1, 8 ve 3'ü gördüğünüz zaman, yani bu 4 rakamı gördüğünüz zaman 2, 1'i rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ukrayna maçımız da bu şekilde %100 olarak gelmiş arkadaşlar. PSV maçımız vardı arkadaşlar. Aynı şekilde Bu arada arkadaşlar %100 kod şikelerinden alabilirsiniz. Ücretli bir şekilde kendiniz özelden bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmeniz gereken söylemiştim. 4 adet rakam var. Bunlar 1, 0, 8 ve 3. 4 adet, yani bu 4 adet kodu gördüğünüz zaman bunun anlamı %100 olarak 2-1'dir arkadaşlar. Aynı günde 2 tane açılır. Farklı günlerde birer gün arayla açılır. Fark etmez. Bunun anlamı 2-1 olarak gelir arkadaşlar. Kanala abone olursanız kendi faydanıza böyle kod şikelerini paylaşacağım yavaş yavaş. Tabi daha da özel, daha da %100'lük kod şikeleri var arkadaşlar. Nesnenin açık şikesi var. Anında 10.000 atıp 50.000 100.000 kazanabileceğiniz bir şike var. Bu %100'lük bir şey arkadaşlar. Para direkt hesabınıza geçiyor zaten. Böyle özel şikeler arkadaşlar. 1'den 2, 2'den 1. Özel şikeleri de ücretli bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp grubumuz var. Oraya dahil olabilirsiniz. Yarınki ücretli kuponum arkadaşlar fiyatı 200 TL'dir. İçinde skor dahil. Oranı minimum 100 ve üzeri. Toplam 4 adet maçtan oluşuyor. Oranı 100 ve üzeridir. Yarınki kuponun fiyatı da 200 TL'dir arkadaşlar. İletişim hattında 552 027 41 78'dir. Buradan ulaşabilirsiniz. 2'den 1, 1'den 2 kod şikeleri. Onlar özel şike arkadaşlar. Zamanı gelince belki paylaşabilirim. Burada gördüğünüz gibi skor kısmından 2'den 1 veya 1'den 2'yi çok rahat bir şekilde kodlar açıldıysa %100 olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. İsrail İskoçya maçı da bize 2'den 1 olarak göstermiş ve gelmiş arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde 21 orandan baz almışızdır. Size 4 adet rakamı söyledim arkadaşlar. 0, 1, 8 ve 3 rakamını gördüğünüz zaman 2-1 skoru ya da karşılıklı gol var ya da 2.5 üst skorunu oynayabilirsiniz. <clears throat> Gece devam eden maçlardan verebileceğim var mı arkadaşlar? Red Bull maçını verecektim size. 2.5 üst olarak 3-0'lık gibi bir tahminim var. Bu maçta kod şikesi yok tabii ki. Bu sadece tahmin olarak veriyorum. Normalde ücretli ya da WhatsApp gruplarına verdiğim kuponlarım sadece kod şikesine uyan %100 olan maçları veriyorum arkadaşlar. Onun haricinde vermiyorum. Tahmin bile vermiyoruz arkadaşlar.
Gece 2.30'da var. Ücretli kuponlardan bir tanesi. Yarın yine skor olacak. 1'den 2, 2'den 1 olacak arkadaşlar. Yarınki kupon fiyatı 200 TL'dir. Videomuzda fazla uzatmaya gerek yok. 2-1 skor kod şikesini de sizinle paylaştım. Görmeniz gereken 4 adet rakam var. 0, 1, 8 ve 3 olacak arkadaşlar. Bu 4 rakamı birleştirdiğiniz zaman 2-1 skorunu ya da alt, üst, var, yok şeklinde oynayabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Kendi faydanıza tabi. Bu şekilde paylaşımlar oluyor. Skor kod şikeleri daha yeni arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyecek tabi. Yavaş yavaş herkes bilgilerle kazanacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.